Well, Levent, got a beautiful kudu this morning. It's been raining most of the day, and uh, we haven't been able to do much hunting, but it stopped raining about probably an hour ago.
Hmm.
And um, we came up onto the hillside. We started glassing. Uh, we spotted the, you spotted a warthog, and it wasn't long afterwards when one of the guys called us and said they'd spotted some movement down below. We saw this bull. He's a beautiful kudu, very nice Eastern Cape kudu, and um, I think you made a very good shot. And uh, yeah, well done.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Teşekkürler. Evet, e, bu benim ikinci kudum. Birkaç gündür hava çok kötüydü. Bugün sabah kalktığımızda da hava bayağı yağışlıydı. Av yapamayacağız sanıyorduk. Ama öğlene doğru bu çok da büyük olmayan ama güzel sayılabilecek kuduyu e, vurmak nasip oldu. Güzel bir hayvan. Mutluyum. Güzel geçti. Clement'e tekrar teşekkür ediyorum. Thank you brother.
Thank you.
Thank you. Görüşmek üzere.
Asi. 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 Asi.
Şu an bulunduğumuz yer kuduyu vurduğum arazinin sahibine ait. Görevli arkadaşlar kuduyu hazırlarken ben de etrafı geziyorum. Bu arazi sahibinin evi. Tipik Afrika evleri. Burası arka bahçesi. Hemen arkasında göleti var. Ne görüyorsunuz? Tenis kortu. Keyifli bir ev. Henüz sahipleriyle tanışmadık ama birazdan onlarla da herhalde tanışırız. Güney Afrika'ya geldiğinizde en çok göreceğiniz şey maymunlar. Şu an her taraftalar ama işte görüyorsunuz. Yakalayabildiklerimi çekmeye çalışıyorum.